Merhaba Türkiye'nin en cool ailesi, videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere birçok kişinin merak ettiği, kimilerinin bu videoda öğreneceği bir doğa olayından bahsedeceğim. 31 Ekim'de yaşayacağımız bu mavi dolunay ne? Bir ay içerisinde iki dolunay normalde pek rastlanan bir şey olmasa da 2020 yılında ne sıradan oldu ki bu olsun dedirtir cinsten. Çünkü bu dolunay mavi dolunay. Peki neden mavi dolunay deniyor? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra mavi dolunay ilk kez dünyanın her yanından izlenebilecek ve bir sonraki mavi dolunay 2039 yılında gerçekleşecek. İsminin mavi olmasının sebebi de olağan dışı olmasından kaynaklanıyor. Çünkü normalde bir yılda 12 dolunay gerçekleşir. 2020'de ise 13 tane dolunay gerçekleşecek. Oldukça nadir görülen bu doğa olayı bir yüzyıl içerisinde yalnızca 5 kere meydana gelmektedir. Dünyadan meydana gelen volkanik patlamalar ve orman yangınlarının sebep olduğu toz bulutlarının hareketi nedeniyle mavi ve tonlarında gözüken dolunay gökbilimciler tarafından mavi ay olarak tanımlanmış. Aslında ayın rengi değişmiyor. Ancak toz bulutları sebebiyle ay mavi renkte görülüyor. Mavi dolunaydan etkilenecek burçlar hangileri? Boğa, Aslan, Akrep ve Kova burcu bu dolunayda bayağı etkilenecek. Mavi dolunayın etkileri nasıl olacak? Bazı ülkelerde savaş ya da soğuk savaş olasılığı çıkarabilir. Bazılarında ailevi problemler ve maddi zorluklar yaşatabilir. Zaten bunları yaşıyoruz diyeceksiniz. Normalde yaşadığımız şeyler pek farkı yok. Ama şimdi söyleyeceğim şey benim dikkatimi çekti. Gizli saklı olan ne varsa ortaya dökülecek. Olmaz dedikleriniz olacak. Herkesin çevirdiği dolaplar ortaya çıkacak. Ben yakın zamanda bazı insanların gerçek yüzünü gördüm. Arkanızdan iş çevirenler, kuyunuzu kazanlar, sizden bir şey saklayanlar, şimdi onlar düşünsün. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Siz de bu mavi dolunay hakkında düşüncelerinizi aşağıda yorumlara yazın. Ailemize katılmak için kanalıma abone olabilirsiniz ve videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Ama yok daha eğlenceli, daha actionlı şeyler gelsin diyorsanız yine videoyu beğenin, ben çekerim. Ayrıca beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram adresim celalkuloglu42. Hepinizi çok seviyorum. Türkiye'nin en cool ailesi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Zaten bunları yaşıyoruz diyeceksiniz. Normalde lan düğün ne alaka lan? Arkada çaldık çengi çalıyor, ben burada bilgi videosu çekiyorum ya. Camı açıp bağıracağım, video çekiyoruz kardeşim sakin olun diyeceğim. Bir sessiz olun diyeceğim.